Arkadaşlar merhaba. Şimdi hep görüyorum mesela yağ yakan bir araç var. Yağ yakan bir araca adamlar işte yok yağ yakmaya son, yok onarıcı yağ, yok işte döktüğünüz zaman işte bilmem ne katkılı hemen yağ yakmayı kesiyor. Bakın böyle şeylere inanmayın. Bunlar daha çok motorunuza zarar verir. Hani sizin motorunuzda mesela pistonlar aşınmışsa eğer siz bunları kullanırsınız komple motoru elinize alabilirsiniz. Bunun hiçbir türlü mantığı yoktur. Çünkü motorun içinde dişler ve çarklar vardır. Değil mi? Krank kasnakları vardır. Şimdi bunların dönmesini sağlayan, yani bunların birbirine sürtünmesini azaltan şey yağdır. Yani yağın böyle bir etkisi yoktur. Onu onarma, ondan sonra düzeltmeye, yağ yakmasını engelleme. Çünkü neden? Mesela pistonlarımızdan bir ya da birkaçı aşındığı zaman ne olacaktır? Yağ eksiltecektir. E diyorlar ki mesela biz bu yağı kullandık, yağ eksiltmemiz gitti. Ya sadece normalde mesela arabanın motor yağı beş otuzsa ona gidip yirmi elli yağ koyuyorlar. E kalın yağ olduğu için pistonun arasından zor iniyor. E bu sayede ne olmuş oluyor? Araba mavi duman atmamış oluyor. E diyorlar ki işte araba yağ yakmıyor. Yani böyle bir şey yok. Bunlar çok zararlıdır. Aracınız yağ yaksa bile bunları kullanmayın. Ha bunu niye kullanıyorlar? Bazı insanlar var mesela arabasını satmak istiyor. E ne yapacak işte? O katkıdan kullanıyor. Normalde araç yağ yakıyor. E adama veriyorlar işte arabayı satıyorlar. Bak yağ yakmıyor, duman atmıyor diye. Hemen ne yapıyorlar işte? Adam aldıktan bir hafta sonra motor eline kalmış oluyor. O yüzden böyle şeylerde biraz daha uyanık olun. Biraz daha bilin. Yani hiçbir şekilde hiçbir katkının motor yağında özellikle bir etkisi yoktur. Bilginiz olsun. Verdikleri şey sadece mesela kullandığım yağ beş otuz, sıfır otuz, sıfır yirmi, sıfır on neyse işte her neyse. Ben bu yağı kullanıyorsam bana vermiş olduğu yağ ne bileyim on kırk, yirmi elli, bu yağ on altmış bu yağlardır, kalın yağlardır. Kalın yağlar vasıtasıyla araba işte bir hafta, iki hafta veya üç hafta daha zor yağ yakacaktır. O tür, o yüzden bu tür şeylere inanmayınız. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim.